Ya eyyühen nas inna halaknakum min zekerin ve unsa. Ey insanlar diye, biz sizi bir kadın ve bir erkekten yarattık. Ve cealnakum şuuben ve kabaile. Sizleri şube şube, kabile kabile, aşiret aşiret ayırdık. Lita'arefu. Birbirinizi tanıyasınız, muhabbet olsun, ülfet olsun. Değil mesela Bilal Habeşi'den Hazreti Resulullah gibi, Selman Farisi'den Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Bilal'dan Hazreti Ali gibi, Rumlu Süheyb Rumi'den Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, diğer sahabeler gibi kaynaşasız, birleşesiz. Bak Efendimizin zamanında da Farsisi var, Habeşisi var, Rumlusu var, Arabı var. Ama nedir? Irkçılık yok. Milliyetçilik yok. Bilal Habeş müezzin olur. Bilal Habeş ordu komutanı olur. Selman Farisi Medine'nin valisi olur. Köle çocuğu olan Üsame bin Zeyd Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in olduğu orduda ordu komutanı olur. Bu şekil لِتَعَارَفُوا, birbirinizi tanıyasınız, İslam sizi birleştirsin. Aranızda şefkat ve merhamet olsun. Yardımlaşma olsun. İnnemâ ekremekum indallahi etkakum. Birbirinize üstünlük yok. Sizin Allah'ın yanında en şerefliyiz, Allah'tan en çok haya edeniniz, Allah'ın en çok emirlerine saklanınız, Allahu Teala'nın en çok yasaklarından sakınanızdır. Allah'ın yanında sizin en şerefliniz odur. Allahu Teala için bak ırkçılık var mı? Herkesi yaratan o. Kürdünü de, Türkünü de, Arabını da, Çerkezini de yaratan Allah. Ama benim yanımda Allahu Teala benim yanımda sizin en şerefliyiz. Kim daha takvalısa benim yanımda en şerefli odur.
Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri İran'dan geldi, Fars. İran Hazar Denizi'nden Ceyli köyünden Bağdat'a geldi, ilim okudu, nefsiyle mücadele etti. Allah-u Teala'nın sizin en şerefliniz takvalıdır dediği o takva hayatını, kamillik hayatını alıp nefsine monte etti. Dünyanın her tarafından Arap'ı da, Acemi de hepsi boynunu ne yaptı? Kendisine indirdi. Sizin Allah-u Teala'nın yanında en şerefliniz takvalı olanınızdır. O yüzden diyor, La kavmiyete fil İslam hadiste diyor. İslam'da kavmiyetçilik yoktur. Men ferraka feleyse minna. Kim tefrika yaparsa, fırkacılık yaparsa benim ümmetimden değildir diye Efendimiz. Müslümanlar ulemaya buğz ettiklerinde maazallah bunu biraz açtığı zaman neye kadar yolu var? İnsanın imanının gitmesine kadar yolu var. Hani Şeyh Abdülkadir'in zamanında zamanın büyük evliyası denilen Gavs zamana İbn Saka ilminden, şeyhliğinden dolayı buğz etti. Buğz etti. Dedi ne alimi ne halı. Ben 10 soru soracağım ona, onu rezil edeceğim. O alime buğz ettiğinden dolayı o zamanın şeyhi kerameten ona dedi ki sen dedi, demek dedi ben 10 soru soracağım. Mahcup rezil edeceğim. Senin soruları budur. Senin de cevabın budur. Ama sen bu edepsizliğinden dolayı imansız gideceksin. Men âde li veliyen fakat âzantuhu bil harbi diyor kutsi hadiste. Kim benim dostuma, evliyama düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim. Allahu Teala da bir insana harp ilan etti mi maazallah o adamın iflah olması mümkün değil. Abu İbn Saka gibi imanını kurtarması da çok zordur.
Çarşı ve pazarlarını imar ettikleri ve dirhem elde etmek için evlendikleri zaman Allah onlara dört şey gönderir. Kıtlık gönderir. Hükümdarın zulmü bunların üzerine gelir. Başlarındaki adam onlara zulüm eder. Hapisxanalara doldurur. Dar ağacında asar. Sürgünler yapar. İş başında olanlardan hıyanet meydana gelir. Adam ihaleyi verir. 100 milyarlık 300 milyara verir. 10 milyarlığı 100 milyara verir. Ne olur? Başlarındakilerinden hıyanet meydana gelir. Ve bir de düşmanların saldırısına uğrarlar, yerlerinde rahat etmezler. Ki düşman saldırısı tek topuyla, tüfeğiyle değil. Fitne çıkarmak, fesatlık çıkarmak, ortalığı karıştırmak, Müslümanları birbirine vurdurmak, bu da düşman saldırısının içerisine girer. Rabbim bizleri razı olduğu kullarından eylesin inşallah. Efendimizin yolundan giden insanlardan bizleri eylesin inşallah. Hakkı hak bilip ona tabi olanlardan eylesin inşallah. Batılı batıl bilip ondan sakınanlardan eylesin inşallah. Talebemiz var. Muhammed Kısabay Ümre'ye gidecek. Cemaat de bize hakkını helal etsin. Hakkınızı helal edin inşallah kendisine. O da size orada inşallah dua eder. Hicri İsmail'de dua eder inşallah. Kabe'nin kapısının yanında inşallah sizlere o da dua eder. Evet. Şaban'ın 16'sı 15'i Miraç. Öyle mi? Yok, Miraç değil. Beraat. Beraat. Evet, Beraat.
16'sı da Hazreti Şeyh'in, Şeyh Abdülkadir Geylani'nin Allahu Teala'ya vuslat günü, dostun dosta kavuşma günü, Habibin Habibe kavuşma günü. Çünkü kitapta öyle söylüyor. Allahu Teala nasıl peygamberlerin arasında Hazreti Resulullah'ı kendisine Habib ettiyse, Evliyaullahlar arasında da Şeyh Abdülkadir Geylani'yi kendisine Habib etti. Benim Habibimdir dedi Şeyh Abdülkadir Geylani için. Gavsul Azamlık vasfını da Allahu Teala Şeyh Abdülkadir'e verdi. Öyle o bu değil. İlham yoluyla mana aleminde Allahu Teala konuştu. Ya Gavsul Azam, Ya Gavsul Azam diye Allahu Teala Hazreti Şeyh'le konuştu. 16'sı Hazreti Şeyh'in vuslat günü, bir program yaptık. Geçen sene de yaptık, bu sene de. İşte herhalde kaç günümüz vardır. Kur'an okumak isteyen, hatim hazırlamak isteyen hatim hazırlasın. Yasin okumak isteyen Yasin okusun. La ilahe illallah zikri çekmek isteyen onu çeksin. Tevhid. Selavat çekmek isteyen selavat çeksin. Bunu yazsın, yanına not etsin. 15'i, 14'ü, 15'i falan artık Hacı Yılmaz toparlayacak hepsini. Bizim bayanlar tarafına da verdik. Dışarıda başka memleket arkadaşlara da söyledik. Sizler de hazırlığınızı yapın. Hem insan kendine bir vazife yapmış olur, hem sevabı kendisine, hem de inşallah topladığımızda Efendimiz'den bütün peygamberlere, sahabelere, tabiine, meşayihlere, evliyalara, sulahalara, budalalara, nukabalara, aşıklara, sadıklara, dervişanlara, müritlere, mühibbanlara, kafe ehli imana, mezar taşı silinmiş olanlara, bir Fatiha bir dua isteyen sahipsizlere, bir de bizim ölmüşlerimize hepsine inşallah böyle topluca göndereceğiz. Hayırda israf yok, israfta da hayır yok düsturuyla hazırlığınızı yapın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.